Narsizm, insan doğasının en çarpıcı ve tartışmalı yönlerinden biridir. Peki, bu kendine hayranlık ve aşırı bencillik hali gerçekten ne anlama geliyor? Bu videomuzda, narsizmin psikolojisi, toplum üzerindeki etkileri ve kişisel ilişkilerimizi nasıl şekillendirdiğine dair derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Narsizmin gizemli dünyasını keşfetmeye hazır mısınız? O halde videomuza başlayalım. Keyifli seyirler. Narsistik kişilik bozukluğu, bireylerin abartılı bir öz önem duygusu, başkalarına karşı empati eksikliği ve aşırı hayranlık ihtiyacı gibi özellikler gösterdiği bir zihinsel sağlık durumudur. Bu bozukluğun belirtileri arasında sürekli övgü ve takdir beklentisi, başkalarını küçümseme, kendi başarılarını abartma ve eleştiriye aşırı hassasiyet bulunur. Narsizmin kökeni Yunan mitolojisindeki Narsis'in hikayesine dayanır. Narsist, kendi yansımasına aşık olan genç bir adamdır. Bu mitolojik hikaye, modern psikolojide narsistik kişilik özelliklerinin bir metaforu olarak kullanılmaktadır. Narsistler genellikle kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini başkalarınınkinin önüne koyar ve ilişkilerde manipülatif davranışlar sergileyebilirler. Hayatımızdaki bir narsisti tanımak için, bu kişilerin genellikle başkalarının başarılarını küçümseyerek kendi başarılarını yücelttiklerini ve sıklıkla övgü ve onay aradıklarını gözlemleyebiliriz. Narsistlerle başa çıkmak için sınırlar koymak, kişisel alanınızı korumak ve sağlıklı iletişim teknikleri geliştirmek önemlidir. Ayrıca, narsist kişilerle olan ilişkilerde kendi duygusal ihtiyaçlarınıza öncelik vermek ve gerektiğinde profesyonel yardım almak da faydalı olabilir. Narsistik kişilik bozukluğu olan bireylerle etkili bir şekilde iletişim kurmak ve onlarla sağlıklı bir ilişki sürdürebilmek için sabır ve anlayış gereklidir. Narsistik kişilik bozukluğu olan biriyle ilişki içinde olmak, özellikle iletişim ve sınırların korunması açısından zorlayıcı olabilir. Narsist kişinin kendini aşırı önemli görme, empati eksikliği ve diğer insanların duygularına karşı duyarsızlık gibi özellikler göstermesine neden olan bir durumdur. İletişim kurarken, saygılı ve sakin bir ses tonu kullanmak önemlidir. Bu, karşınızdaki kişiyi daha az savunmacı hale getirebilir ve daha yapıcı bir diyalog oluşturabilir. Ben, ifadeleri kullanmak, iletişimde kendi ihtiyaçlarınızı, düşüncelerinizi ve duygularınızı vurgulamanın etkili bir yoludur. Örneğin, bu davranış beni üzüyor veya bu konuda endişeliyim gibi ifadeler, karşınızdaki kişinin savunmasızlığını azaltabilir. Ayrıca, sınırlar koymak ve bu sınırları tutarlı bir şekilde korumak, narsist olan biriyle ilişkide sağlıklı bir denge kurmanıza yardımcı olabilir. Sınırlarınızı net bir şekilde ifade edin ve bu sınırlara saygı gösterilmesini bekleyin. Eğer sınırlarınıza saygı gösterilmiyorsa, bu durumu sakin ve net bir şekilde dile getirin.
Kendi duygusal ihtiyaçlarınıza öncelik vermek ve destek almak da önemlidir. Arkadaşlarınızdan, ailenizden veya bir terapistten destek almak, bu tür zorlayıcı ilişkilerde kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olabilir. Unutmayın ki, her bireyin durumu farklıdır ve bu öneriler herkes için işe yaramayabilir. Ancak, bu stratejiler, narsist olan biriyle ilişkinizi yönetirken size bir başlangıç noktası sunabilir. Eğer hayatınızda narsist insanlar olduğunu düşünüyorsanız, kendinizde narsizm belirtileri görüyorsanız veya konu ile ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız size tavsiye edeceğimiz kitapları mutlaka okumalısınız. Hicran Tülüce'nin Karanlık Empat kitabı, insan psikolojisinin karanlık yönlerine odaklanıyor. Kitap, narsisizm, makyavelizm ve psikopati gibi kişilik özelliklerinin kesişiminde yer alan ve karanlık empat olarak adlandırılan bir insan modelini inceliyor. Yazar, bu kişilik tipinin tehlikeli davranışlarını ve etrafındakilere olan etkilerini detaylı bir şekilde ele alıyor. Kitapta, karanlık empatların manipülatif ve zarar verici eylemlerinin arkasındaki psikolojik dinamikler ve bu kişilik tipiyle başa çıkma yolları üzerinde duruluyor. Ayrıca, okuyucuların bu tür kişiliklerle karşılaştıklarında kendilerini koruyabilmeleri için pratik bilgiler ve stratejiler sunuluyor. Wendy Behary tarafından yazılan Narsistle Ateşkes kitabı, narsist kişiliklerle etkili bir şekilde iletişim kurma ve onlarla başa çıkma yollarını sunuyor. Kitap, narsist bireylerin savunmalarını nasıl aşabileceğinizi, şefkatli ve empatik bir iletişim kurarak onlarla nasıl sağlıklı ilişkiler geliştirebileceğinizi anlatıyor. Ayrıca, narsistlerin dünyayı nasıl gördüklerini ve narsist olmanın getirdiği zorlukları ve yalnızlığı keşfetmenize yardımcı oluyor. Behary, okuyuculara, narsist kişilerle ilişkilerinde sınırlar koyma ve kabul edilemez davranışlar karşısında nasıl duruş sergileyebilecekleri konusunda pratik önerilerde bulunuyor. Kitap, Psikonet Yayınları tarafından Türkçe olarak yayımlanmış ve psikoloji alanında önemli bir kaynak olarak kabul ediliyor. Narsizm, bireyin aşırı kendine hayranlık ve başkalarına karşı duyarsızlık göstermesi durumudur. Bu videoyu izleyen herkesin, narsizmin sadece bir kişilik özelliği olmadığını, aynı zamanda etrafımızdaki ilişkileri ve sosyal dinamikleri de etkileyebilecek bir faktör olduğunu anlaması önemlidir. Empati ve anlayışla, narsizmi ve etkilerini daha iyi kavrayabilir ve sağlıklı ilişkiler kurabiliriz. Peki siz hayatınızda narsist biri olduğunu düşünüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Unutmayın ki her bireyin değeri ve önemi vardır ve kimse sürekli bir başkasının gölgesinde kalmamalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.